Suriye halkı gerçekten çok çekti. Yani zaten o zindanlara bakarsak 7 kat yerin dibindeki zindanlar bile bunu anlatıyor. Toplu mezarlar, halkın yerini yurdunu bırakıp dünyanın çeşitli yerlerine göç etmesi. Hatta ben gördüm yani yatak yorganlarını alıp gidiyorlar. Çok çok vahim bir tablo var ortada. Bunu görmezden gelemeyiz. Tabii. Hiç kimse güzel giden bir yeri, ülkesini, vatan yani bırakmak istemez. Dünyanın ne kadar güzel bir yeri de olsa. Bülbülü altın kafese koymuşlar, yine vatanım demiş yani. Yine özgürlüğünü istemiş. Yani baktığımız zaman gerçekten 13 yıllık bir mücadele var. Arap devriminin daha doğrusu Arap Baharı'nın son halkasıdır Suriye. Bu yönüyle çok önemli. Çünkü neden önemli? Aslında Rusya, İran gibi ülkeler var. Burada özellikle Rusya, Libya'da oynadığı durumu, Libya'daki Kaddafi yönetimini desteklememesini burada sürdürmedi. Tam tersine Esad yönetimini sürdürdü. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Rusya'nın veto yetkisi vardı. Aynı şekilde Libya'yı destekleyebilirdi. Desteklemedi. Fakat onu burada kullandı ve Esad yönetimini destekledi. Şimdi bu şu demek aslında 13 yıldır babasının devamı Hafız Esad döneminden kalan bir Beşar Esad yönetimi var ve çok başarısız bir yönetim. Çünkü öyle bir şey ki hiç kimse arkasından üzülmedi. Yani her yerde heykelleri yıkılıyor, işte bayraklar indiriyor, bayrak değişti vesaire. Yani bu demek ki çok kötü bir liderlik dönemini yürütmüş, yani yürütememiş daha doğrusu. HTŞ'nin çok büyük bir başarısı olduğu kesin. Çünkü HTŞ özellikle dünyada Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Birleşik Krallık, Rusya tarafından terör örgütü olarak kabul edilen ve hatta Jolani'nin başına Amerika'nın ödül koyduğu bir konumda.
Ödül 10 milyon dolar.
Bu da çok enteresan bir durum. Şimdi Özgür Suriye veya işte şu anki adı Suriye Milli Ordusu'yla birlikte bunu gerçekleştirdiler ve öyle bir gerçekleşme oldu ki çok kısa bir sürede, 13 gün gibi bir sürede bu başarıldı. Halep, Hama, Humus ve Şam'a gelindi. Ve bu süreçte hiçbir sivil halk zarar görmedi. Zaten Jolani'nin yaptığı en önemli açıklama da buydu. Biz terör örgütü değiliz. Biz Taliban'la kıyaslanamayız. Çünkü El-Kaide ile veya başka örgütlerle biz hiçbir şekilde sivillere zarar vermedik. Sivil halka hiçbir şekilde zarar vermedik. Şimdi Esad'ın dönemini hatırlıyorum. Kimyasal gazlarla kendi halkını öldürdüler. Evet. Toplu ölümler oldu.
Varil bombalarıyla.
Hafız Esad döneminde daha da kötüsü vardı. Şimdi baktığımız bu süreçte Esad'ın 125 milyar dolarla gittiği söyleniyor. Son dönemde 70 milyon dolar deniyor ama tabii çok büyük, çok uzun zamandır bu hazırlıklar yapılmış ve bu paralar peyderpey gönderilmiş. Hatta Londra'da dondurulan paraları bile 40 milyon sterlin olduğu söyleniyor. Çok çeşitli yerlerde bankalar var. Bunlar halkın paraları. Halkın gasp edilen, evleri yıkılan, Ve işsiz kalan, öldürülen, göç etmek zorunda kalan insanların paraları. Onlar o zor şartlarda yaşarken, yiyecek yemek bulamazken, elektrik bulamazken bir facia var. Yani Suriye'nin bence şimdi sonuçta ne olursa olsun bir kere HTŞ bundan sonra terör örgütleri listesinden çıkarılacak. Bu kesin. Çünkü HTŞ'nin
Sayın Hakan Fidan da şimdi HTŞ tabii ki Türkiye HTŞ'nin arkasında bir ülke değil. Yani Sayın Ömer Çelik de bunu ifade etti. Efendim Sayın Hakan Fidan da ifade etti. Ama şöyle bir şey var. Yani first major bir durum oluştu. Yani HTŞ Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 2254'e karar sayısıyla terörist listesine aldı ama Türkiye'de tabii ki mecburen Birleşmiş Milletler üyesi olduğu için aldı.
tabii. Hı hı.
Fakat oradaki gelişmeler halk tarafından bugün takdir edilen, efendim masada oturulması istenen, hatta hükümet olması istenen bir duruma geldi.